Saran başkan oldu. Tedesco ile de devam ediyoruz. Ama iki maç, adam zaten iki maç takım başına çıkacak. Hatta üç maç çıkacak. Seçim günü de maç var. üç maça çıkacak Fenerbahçe'nin başında. Trabzon maçı, Alanya maçı, erteleme maçı hafta içi. Hafta sonu bir daha lig maçı, Kasımpaşa maçı seçim günü.
Hı hı.
Sonra Avrupa maçı var hafta içi. Hafta sonu lig. Milli araya kadar yedi tane maçı var Fenerbahçe'nin. Biz bu yedi maçta memnun kalmadık Tedesco'dan. Üçlü de çıktı hatta inadına bazı maçlara. Eskiye döndü. İyi sonuçlar alamadı. Galatasaray'lardaki fark daha da arttı. Avrupa'da da iyi başlayamadık. Ne olacak? Bu adamın tazminatını kim ödeyecek? Ali Koç ödeyecek mi cebinden? Bu yabancı hocacılar ödeyecekler mi cebinden?
Yine tazminat, evet.
Bakın ben buradan ben buradan bir söz veriyorum.
Hı hı.
Önce düşüncemi dile getireyim, sonra da söz veriyorum. Ben bu adamın Fener, Tedesco'nun Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağına asla inanmıyorum. Eğer Tedesco Fenerbahçe'yi şampiyon yaparsa ben sezon sonunda özür dileyeceğim ve bir daha da Fenerbahçe ile ilgili hayatım boyunca şu hoca olsun bu hoca olsun diye, yani şu hoca gelsin bu hoca gelmesin diye fikir belirtmeyeceğim. Bak, şampiyon yapsın Fenerbahçe'yi, özür dileyeceğim ve bir daha hayatım boyunca Fenerbahçe'yi şu hoca gelsin bu hoca gelmesin diye fikir belirtmeyeceğim. Ama eğer Tedesco şampiyon yapamazsa Fenerbahçe'yi, bence yapamayacak. Yabancı hoca isteyenleri kusura bakmasınlar, ben sezon boyu, yıllar boyu hakaretlerle anacağım hepsini.